Evet, normalde video konseptim sezon beş içerisinde görünecek yeni mucizelerdi. Ancak aklıma daha dahiyane ve delice bir fikir geldi. Ve ben şimdi sadece tek bir mucize üzerine değil de herkesin yıllardır beklediği panda mucizesi üzerine konuşacağım. Panda mucizesi üzerine inanılmaz, akıl almaz ve akıllara zihinlere durgunluk veren bir teori paylaşacağım. Ve bu teoriyi duyduktan sonra mucizeye tekrar aynı gözle bakabilir misiniz? Sanmıyorum. Evet, bu videoyu sizlerden elli iki like istiyorum. Abone de olduysanız sizler için hazırladığım videomuza geçelim. Öncelikle nedir bu panda mucizesi mevzusu? Evet, bildiğiniz gibi neredeyse bütün sezonların jeneriklerinde Marinette ve okul arkadaşları bir hayvanın eklemlerine sahip. Ve ilerleyen sezonlar içerisinde de aslında bu eklemelerin ileride kullanacakları mucizeyi belirlediğini görüyoruz. Örnek olarak Rose'da bulunan domuz burnu ya da Alya'da bulunan tilki kulakları veyahut da Juleka'da bulunan kaplan dişi ve kuyruk diyebiliriz. Takdir edersiniz ki kim hangi eklemeyi aldıysa o mucizeyi kullandı. Ancak burada bir istisnamız var ki Marinette'de panda kulakları ve panda burnu var. Marinette şimdiye kadar gördüğümüz hiçbir mucizenin sembolünü taşımıyor. Ne kızılderili mucize kutusundaki ne de klasik Çin mucize kutusundaki hiçbir mucize Marinette'in sembollerini temsil etmiyor. Uzun lafın kısası jenerik hariç dizi içerisinde ne bir yerde panda mucizesine gönderme yapıldı ne de kendisini görebildik. Ve burada bir ek not düşmek istiyorum. Pandaların ana vatanı Çin'dir. Çin ve onun çevresi dışında pek de fazla yerde görünmez ki kendilerinin sayısı da gayet az. Yani eğer biz bu hayvanı mucize olarak göreceksek Çin bölgesindeki mucize kutularından birinde olması lazım ve bildiğiniz ya da bilmediğiniz üzere her kıtada bir tane tapınak bulunuyor. Ve bunların ana tapınağı Tibet'te, yani Çin'de bulunuyor. Evet, her yol yine Çin'e çıkıyor ve ben açıkçası Şangay özel bölümünde bu mucizeyi göreceğimizden emindim. Ancak bunu ertelediklerini düşünüyorum. Ve emin olduğum bir şey varsa Lady Dragon'a gelecek olan özel dizide bu mucize kesinlikle gösterilecektir. Peki Marinette bu mucizeyi nasıl elde edecek? Öncelikle eğer bu mucize hala Tibet'teki mucize kutularından birinde ise Marinette gidip oradan o mucizeyi alması hiç de kolay olmayacaktır. Her ne kadar kendisi de gardiyan olsa da ne Suhan ne de Tibet'teki mucize kutularını koruyanlar buna izin vermeyecektir. Bu durumda iki ihtimal kalıyor. Ya bir kişi mucizeyi ona verecek ya da o o mucizeyi bir yerde bulacak. Evet, burada birazcık mantıklı düşündüğümüzde değişik bir olguya varıyoruz. O da Marinette'in ailesinin de Agreste ailesi kadar olmasa da mucizelerle bir bağlantısı oldu. Tamam, içli dışlı olmayabilirler ancak Sabine hem kendisi Çinli hem de uzun yıllar Çin'de kalmış. Hem de hala kardeşi ve akrabaları Çin'de bulunmakta. Yani eğer mucizelerden haberi olmadıysa bu büyük bir saçmalık olur. Yine uzun lafın kısası bir şekilde miras ya da başka şekillerle panda mucizesi ailesi tarafından Marinette'in eline geçecek. Peki Marinette bu mucizeyle ne yapacak? Evet, o konuda pek bir fikrim yok. Ancak her jenerikte özellikle gözümüze sokulduğunu düşünürsek bu sezonda ya da ilerleyen sezonlarda aktif olarak kullanılacaktır.
Yani ilerleyen sezonlarda panda ve Uğur Böceği mucizesi aynı anda kullanılırsa şaşmayın. Evet, yapımcılar panda mucizesi hakkında ağızlarını inanılmaz sıkı tuttukları için bu konuda sadece teori yürütebiliyoruz. Benim elimden de bu kadar geldi. Umarım teorilerimi sevmişsinizdir. Sizin de bu mucize hakkında teorileriniz varsa mutlaka yorumlara yazın. Evet, dediğim gibi bu videoya elli iki like istiyorum. Abone de olduysanız kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.